Babu bina'il mescidi alel kabr. Evet. Kabir üzerine mescitlerin bina edilmesi. Haddesena İsmailu kâle haddeseni Malikun an Hişamin an ebihi an Aişete radıyallahu anha enneha kâlet. Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif. Lemmeşteken nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz rahatsızlandığında zekeret ba'du nisaihi keniseten ra'eyneha bi ardil Habeşe. Habeşistan'da gördükleri bir kiliseden söz ettiler aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. Yukalu leha Mariye. Mariye Kilisesi veya Meryem Ana Kilisesi diye meşhur bir kiliseden söz ettiler. Ve kânet Ummu Selemete ve Ummu Habibete radıyallahu anhuma etete ardal Habeşe. Peygamber Efendimizin hanımlarından Ümmü Seleme ve Ümmü Habibe Habeşistan'a hicret edenlerdendi. Fe zekerete min husniha ve tesavira fiha. O kilisenin ne kadar güzel olduğunu, kilisedeki resimleri Peygamber Efendimiz'e anlattılar. Fe rafa'a ra'sehu fekal. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatağında şöyle başını kaldırdı ve şöyle buyurdu. Ulaike, onlar, yani Hristiyanlar. İzâ mâte minhumur raculus salihu benev alâ kabrihi mescida. Salih bir kimse vefat ettiğinde onun kabri üzerine bir mescit inşa ediyorlardı. Yani bir mabet. Thümme savvaru fihi tilke sura. Sonra o mübarek zatın resimlerini yapıyorlardı. Ulaike şirarul halk indallah. İşte bunlar Allah nezdinde mahlukatın en şerlileridir. Biz hatıraları naklederiz. Biz örnek tabloları naklederiz. Geçmişin atalarımızın, büyüklerimizin, tarih büyüklerinin, maneviyat büyüklerinin ilkelerini, prensiplerini, ölçülerini, vasıflarını naklederiz. Onların şekilleri, resimleri, heykelleri bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren manevi yapıdır. Manevi ölçülerdir. Tarih boyunca hiçbir sahabinin, tarih boyunca, İslam tarihi boyunca hiçbir peygamberin, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabilerin resimleri yapılmamış, tasvip edilmemiş, onaylanmamıştır. Resimleri değil, hatta büyüklerimizin resimleri değil, onların bizim için örnek olacak mübarek sözleri, Davranışları, tavırları bizim için önemlidir. Burada İslam'ın önem verdiği şey bir kimsenin putlaştırılması değil, örnek alınmasıdır. Örnek almak başkadır, rehber edinmek başkadır, onun sözlerini ilke ve prensip olarak kabul etmek başkadır. Onun yüceltilmesi, putlaştırılması, tazim edilmesi, ona aşırı derecede değer verilmesi başkadır. Aradaki ince farkı görmek mecburiyetindeyiz. Bugünkü batıl Hristiyanlıkta şekiller vardır, bir takım uygulamalar vardır, merasimler vardır, bir takım yeni yeni usuller vardır, renk renk çeşit çeşit bid'at ve hurafeler vardır. Ama İslam'da sadelik vardır. İslam'da ilk nesillerden bugüne kadar gelen güzellikler hakimdir. O güzellikler yansıtılır. Hadis-i şeriflerde hiçbir zaman aşırı medih yoktur. Aşırı övgü yoktur. Hiçbir zaman olayı fazla büyütme hadisesi yoktur. Saygı, sevgi, hürmet esastır, edep esastır. Bunun haddini aşması hiçbir zaman uygun görülmemiştir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki: La tutruni kema atratin nasara ibne Meryem. Hristiyanların Meryem oğlunu aşırı derecede yücelttikleri gibi beni aşırı derecede yüceltmeyin. Velakin kulu abdallah ve rasule. Allah'ın kulu deyin, Allah'ın Resulü deyin. Son derece mütevazi bir peygamber. Şahsiyetiyle, nübüvvetiyle, risaletiyle, ahlakıyla muazzam bir ümmet yetiştirmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem.